Efendim merhabalar.
Merhaba.
Ekopolitik'in gün boyu programlarına şahitlik ettiniz. Konferansları siz de salonda yerinde dinlediniz. Ülkemizin bugünkü durumunu da göz önünde bulundurursak bugünkü yapılan söyleşilerin, panellerin, konferansların önemi hakkında neler söylemek istersiniz?
Ya aslında şu çay kahve molalarında hep konuştuğumuz şeyler hem panelistlerle hem dinleyicilerle hem de düzenleyicilerle son yıllarda katıldığım en başarılı etkinliklerden biri ama bu doğru ihtiyaca hitap etmesiyle ilgili. Az önce arkadaşlarla paylaştım. Biz çok etkinlikler düzenledik böyle ama ayrıldığımızda bir daha herhalde devamı gelmez budur diye düşünüyorduk. Burada öyle bir durum yok. Buradaki herkes bunun devamının gelmesini istiyor. Bu şuna ifade ediyor. Doğru bir konuda, doğru bir çerçevede ve en önemlisi de doğru bir çoğullukla, geniş yelpazede, heterojenlikle düşünülmüş, kurgulanmış bir toplantı. Ya insanların birbirlerini dinlemeye, duymaya, diğer mahallelerden insanları duymaya ihtiyacı varmış. Bu görülüyor. Yani belki de biraz daha romantize ederek susamış insanlar görüyorum burada bu diyaloğa. Su almaya gelmişler ve o suyu büyük oranda bulduk. Her zaman tabii özellikle niceliksel olarak eksiklikler olabilir. Daha farklı çevrelerin katılımı, daha çok insanın katılımı yönünde ama gerçekten harika bir başlangıç. İyi demiyorum, harika bir başlangıç. Buradaki herkes de buradan evine, işine çok güzel şeyler götürecekler ve eminim herkes ekopolitikle temas kurup, ilişki kurup ben de çalışıyorum bir yerlerde, işbirliği yapalım mı ya da sizin çalışmalarınıza nasıl katkı sunarım diyebilir ki 2 dakika önce ben bunu yaptım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılar.